Canavar Kardeşler.
Torunların evin yanına geldim gibi. Ana orada biri var, ona bir sorayım ben. Ah, kim o? Bre. Sen kimsin? Ah. Bizim torunları bilip durur musun? Nerede onlar? Ah. Yumuşacık, ona bak, onun güzelliğine, ona bak. Abo bilemez gibi. Hadi bir deve bakayım, nerede bizim torunlar? Ah, bu bilemez. Ben kendim bulurum belki öyle baka baka. Bu ev miydi? O ev miydi? Bu ev değil. Onların evinin kapısında lamba yoktu. Bir de ona bakayım bir. Bu ev. Ak kapılı ev.
Selin, kapıyı aç.
Hayır, olmaz. Kapıda yabancı birisi var. O yüzden sen aç.
Ha. Kim o?
Oğlum, torunum benim, nesin? <laughs> Çok özlemişim seni. <laughs> Bu da kızım, pamuk gibi, pamuk gibi kızım. <laughs> Pamuk gibi. <laughs>
Ben buradayım dede.
Neredesin kızım? Bu da kim? Kızım, torunum. Kızım, gel.
Dede benim dede.
Hadi. O saçlar uzamış ben sen. Ana. Bu kim? Bu benim büyük oğlan mı bu? Saçları, dur gözlüklü, gözlerim de göremez. Gözlerim görmüyor, dur. Orada bir gözlük olması lazım. Hah.
<laughs> Ana benim kızıma. Ana. Çok da güzel. <laughs> Anne benim kızıma. <laughs> Pek güzelmiş. <laughs>
Panço.
Çok güzelmiş kızım. Öyle o kedi, <laughs> köpek, kedi gibi köpek.
Panço. Panço. Köpek, köpek.
<laughs>
Panço.
O da çok güzelmiş. <laughs> Gel, açık dur.
Köpekçik.
Dede bize ne getirdin?
<coughs> Dur. Al oğlum. Bunun içinde yumurta var. Yumurta getirdim. Sen yumurtayı al.
Bana ne getirdin?
Bakalım. Poşet. Bir daha poşet. Kavanoz. Kaşık. Tahta kaşık.
Canavar kardeşler.
Oh, köy yumurtası çok güzel. Bir tane mi? Dede! Teşekkür ederim.
Gel bakalım kanere. <laughs> Oy. Yorulmuşum. Yatıvereyim azıcık. Yatıvereyim şuraya azıcık.
Dede dede kalk. Yakalamaç oynayalım.
Oynayalım kızım.
O zaman şapkayı çıkar.
Ay, gözlüğü çıkar.
<laughs> Hadi bakalım kaçın bakalım, ben sizi yakalayacağım. Çantayı çıkaralım. <laughs> Neredesiniz?